Bir iş yerine girdiğin zaman ben burada devam edeceğim, sürekli kalacağım diye gireceksin. Mevki alınmaz, verilir. Bana kimse yol göstermedi. Ben geldiğimde Sarkuysan on on iki bin tonluk bir kapasiteye sahipti. Şu anda Sarkuysan'ın kapasitesi iki yüz yirmi beş bin ton. Biz aslında büyüklük olaraktan dünyada onuncu sıradayız, Avrupa'da üçüncü sıradayız, Türkiye'de birinci sıradayız. Bu seneki ciromuz bir buçuk milyar dolar civarında olacak. Avrupa'da üretilen arabaların içindeki teller bizim. Çünkü verdiğimiz firmalar Avrupa'nın devlerine veriyoruz. Ya B M W'ye gidiyor, ya Mercedes'e gidiyor, ya Audi'ye gidiyor. Ülkenin geleceğine, bizim kendi önümüzdeki sanayinin geleceğine göre planlıyor. Çünkü bizim mantığımız geçmişi düşünmek değil, geleceği planlamak. Hayrettin Çaycı, Sarkuysan ve Sarkuysan Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanıyım. Aşağı yukarı sekiz dokuz şirketin yönetim kurulu başkanıyım. on Mayıs bin dokuz yüz kırk üç Leylakların açtığı güzel bir zamanda doğmuşum. Orta derecede okulları Kilis'te bitirdim. Ve Kilis'te gerçekten çok çalışkan bir talebeydim. Bir sene önceden bir sene sonranın kitaplarını bitirir giderdim. Özellikle matematik, hoca kalkar bir problem çözmeye çalışırdı, çözemezdi. Tebeşir tahtaya vurur beni çağırdı, gel sen çöz diye. Gerçekten ben matematiği kendi kendine öğrenmiş bir adamım. Değişik bir matematik şeyim vardı, sevdam vardı. Ben bunu yapmalıyım, etmeliyim derdim. O gece neredeyse uyumazdım eğer bir problemi çözemezsem. Ailede okumuş yoktu ki. Kilis'te Çaycı soyadıyla benden önce üniversiteye gelen bir kişi yok. Bana kimse yol göstermedi. Babam rahmetli, madem bu kadar çalışkansın git doktor ol derdi ve ben de o açıdan hep kendimi tıbba göre hazırladım. Ben hem İstanbul tıbbı kazandım, hem Ankara'yı hem İzmir'i. İstanbul'da ben şeye de girdim. Fen Fakültesi Kimya Mühendisi, onu da kazandım. Hocam şunu kazandım, bunu kazandım, nereye gideyim? Hepsinin müşterek fikri dediler ki valla sana mühendislik yakışır. Hocaların yönlendirmesiyle mühendis oldum. O zaman metalurji mühendisliğine İzave diye o bölüme girdim. İlk devrede yirmi üzerinden yirmi aldım. Ereğli Demir Çelik yeni kuruluyordu. Burs veriyormuş. Biz aynı sınıftan iki arkadaş Ereğli bursu verdiler bize karşılıksız. Rabak'ın genel müdür muavini rahmetli Sezai Cankut, M I T mezunu bir doktor mühendisti. O dedi ki gel sana Rabak'tan da burs vereyim. Sonradan öyle bir noktaya geldi ki benim elime ayda dokuz yüz bin lira geçer oldu. dokuz yüz bin lira çok büyük para o zamanın şeyiyle. Koyacak yer bulamazsın o paraları. Tabii müthiş bir şevk geldi bana. Ya dedim bak ne güzel ondan sonra hani bursluyuz hem. Sonradan ben hiç ihtimale kalmadım ömrüm boyunca. Bütün yaz stajlarımı uzun yaptım. Sezai Cankut Beyefendi rahmetli. Dedi ki sen dedi yurt dışında bir bakır şeyine gönderelim. Rabak aynı Sarkuysan'ın yaptığı işi yapıyordu. Elektrolitik bakır üretiyordu ve Türkiye'nin ilk elektrolitik bakır üretim firmasıydı. Türkiye'deki ilk bu kablo, trafo sanayinde kullanılan teli yapıyordu. Beni Finlandiya'nın Outokumpu firmasına Staja gönderdim. Üniversite öğrendiğimden fazla şeyi orada öğrendim. İkinci sene bir daha gittim. Mühendis olduktan sonra da müsaade ettiler. üç dört ay gittim. Yani altı aya kadar orada kaldım. Oradan öğrendiklerimden Rabak'ta gelip işe başladığımda Rabak'ta yani gerçekten çok şeyin yanlış yapıldığını gördüm. O uygulama sırasında gerçekten çok büyük şeyler elde ettim. on iki bin ton ilave kapasite yarattık. Yeni dökümhane yaptık. Yeni elektroliz yaptık. Yeni pres geldi. Yeni tel çekmeler geldi. Tam onlar yapılırken o sırada bu Sarkuysan şeyi çıktı meydana. Sarkuysan, sarraf, kuyumcu sanatkarların, yani kapalı çarşıdaki kişilerin bir araya gelerek biz bir şey kuralım, bir tesis kuralım diye işe başlamışlar. Önce başlangıçta bin kişinin üzerinde kuyumcu topluluğuyla bu şirket kurulmuş. Sarkuysan'ın kuruluş projesini oluştururken meğer üç yerden teklif almışlar. Almanya'dan Lurgi firmasından, Finlandiya'da Outokumpu firmasından, bir de İngiltere'de Davy Powergas firmasından teklifler almışlar. Şimdi bunlar şeye gittiklerinde Outokumpu'ya, Outokumpu demiş ki ya sizin içinizde anlayan yok. Halbuki bizde geldi, kaldı, çalıştı, staj yaptı, mühendis olarak çalıştı. Rabak'ta Hayrettin Çaycı var, gidin onu bulun, onunla çalışın. O sizin önünüzü açar. Yani benim bir referansım o Outokumpu firması oldu. Ben şu anda gelemem. Çünkü dedim benim bu büyüme projelerini ben yürütüyorum. Beni okuttular. Burası bitmeden size gelemem. Ama dedim size yardım edeyim dedim. Aşağı yukarı altı aydan fazla, yedi aydan fazla bedava müşavirlik yaptım. yetmiş senesinin sonunda ben Rabak'tan mecburi hizmetim de bitti. Biraz da onların şeyini çok beğenmiyordum üst kademenin. Ben kendimi göstereceğim şeye gideyim. Bu yeni gruba gideyim. Sene bin dokuz yüz yetmiş üç sonu. yetmiş dördün biri itibariyle giriş yaptılar. Sonra tabii rüzgar arkadan çok hızlı geldi. Üçüncü genel müdür ayrılınca ben zaten genel müdür muavini olmuştum. Tek genel müdür muavini. seksen üç senesinin Ekim ayında genel müdürle vekaleten atandım. Daha o zaman kırk yaşındayım. Düşünün, Sarkuysan'da devasa bir kurum. Ben bir sene içinde Sarkuysan'ın bütün bankaların Sarkuysan'ın ipoteği vardı. Hepsini kaldırdım. Genel müdürlük yaptım otuz bir sene. doksan beş senesinde aynı zamanda yönetim kurulu üyesi olmuştum. Yani on iki seneden beri de yönetim kurulu başkanıyım. Ben geldiğimde Sarkuysan on on iki bin tonluk bir şeye kapasiteye sahipti. Şu anda Sarkuysan'ın kapasitesi iki yüz yirmi beş bin ton. Döküm fabrikası var. Otomotive parça döker. Tar makine var. Bütün makinalarımızı orası imal eder. Yani biz şu anda kablo sanayine, trafo sanayine değişik makineler üretir. Aynı zamanda bazı özel ürünleri de üretir verir. Trafo sanayine, kablo sanayine. Ayrıca da bunun yanı sıra bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde Amerika'da ihale çıktı. NASA için oksijensiz bakır talep ediyorlar. İçinde üç P P M'e kadar oksijen bulunan, ondan sonra tel istiyor. sıfır sıfır altı saç telinden biraz ince. Talip olduk. Dedim ki biz bunu yaparız. Ve bir P P M'i garanti ettim. Epey zaman alan bir üretim. Kilosu da çok pahalı. Yani hani şu anda şöyle söyleyeyim yirmi beş bin otuz bin dolar tonu. Ve biz bunu alaraktan Amerikan pazarına girdik.
O zaman mümessilimiz vardı. Mümessil üzerinden Amerika'ya satış yapıyorduk. Sonradan baktım bu iş pek mümessille de yürümeyecek. Şirket kurduk önce. Birisi New York City'nin baş şehri Albany'de, o bölgede. Diğeri de mesafeler uzak olduğu için Georgia'da, güneye doğru. Orada da şimdi iki tane fabrikamız var. Bu defa Avrupa Birliği üçüncü ülkelerden serbest ticaret anlaşması yapıyor. Türkiye'yi sokmuyor. Dedim ki en iyisi ne yapayım, ne yapayım? Bir Avrupa ülkesinde bir tesis kurayım. Orada üreteceğim en yakın olduğu için de Bulgaristan tercih ettik. Çünkü şu anda ben buradan çıkıyorum İstanbul'dan, altı saat sonra fabrikanın içindeyim. İtalya, İngiltere, Almanya, İspanya, yani Macaristan, Çekoslovakya, bütün Avrupa ülkelerine mal veriyoruz. Bizim ana ham maddemiz aslında başlangıcında ham bakır ve hurdaydı. Biz hurdayı alırız, ham bakırı alırız onları. Bunu anot dökümhanesi dediğimiz bir bölüm var. Orada ateşle rafine ederiz. O anotları, döktüğümüz anotları bir sonraki proses olan elektrolize veririz. Elektrolizde bu anottan çözülen bakırlar katoda toplanır. Onları da titanyum veya paslanmaz plaka üzerinde yaparız. O başlangıç plakası kalınlaşır. Her birisi yüz on yüz yirmi kilo gelecek hale gelir. Sonradan kontün döküm prosesi var. Orası sekiz milimetre filmaşin üretir. Ondan sonra muhtelif tel çek makineleri var. sıfır sıfır beş tele kadar biz oradan tel çekeriz. Yurt dışından gelecek şeylerle birlikte aşağı yukarı elli milyara yakın bir ciro yapacağız. İlk başladığımızda bu arka tarafta Kuştepe Mahallesi diye bir mahalle vardı. Hepsi Kars'ın Arpaçay ilçesinden, o bölgeden gelmişlerdi. Onların içinden bir kısmını şoför yaptım, bir kısmını forkliftçi yaptım. Burada ben üç ay yattım kalktım. Ve ondan sonra çoğunu da prosese aldım. Proseste ustabaşı yaptım, teknisyen yaptım, işçi yaptım. Hepsi hepsi ilk nüve yetmiş altı kişiydi. Şu anda aşağı yukarı sekiz yüz yetmiş kişi çalışıyor Sarkuysan'da. Bizim farklılığımız şu. Biz bir kere gerçekten kalitede çok iyi durumdayız. Yani çünkü bilen kişiler tarafından yönetiliyor fabrika. Oksijen bakırı veriyoruz. Her derecedeki oksijen miktarına göre ne isterse adama o içindeki o miktardaki şeyi verebiliyoruz. Oksijensiz bakırda da dünyada şu anda yani hakikaten sayılıyız. Amerika'daki en büyük üretici bizden belki on kat daha büyük kapasitesi var. Benim fiyatlarım ondan daha yüksek. Çünkü ben daha kaliteliyim. Türkiye'de Sarkuysan olmasın, Türkiye'nin şu andaki ithalatı en az bir milyar dolar artar. Bir de bizim yaptığımız malzemelerin çoğu mesela emaye teli yapıyoruz. Çok özel yerlerde kullanılıyor. Özel trafolarda, özel motorlarda, jet motorlarda, düşünebildiğiniz bütün hava araçlarının hepsindeki kullanılan özel nikel kaplı, kalay kaplı, emaye kaplı bu özelliklerimizden dolayı savunma sanayine de çok büyük katkımız var. Trafo sanayine çok çok büyük katkımız var. Kablo sanayi zaten tamamıyla bizden besleniyor. Onun için de mesela biz şu anda Türkiye otomotivde de çok güçlü olduğu için otomotiv kablo üretimi çok fazla Türkiye'de. Biz onun için mesela ürettiğimiz kabloların Yani diyorsak yüzde ellisi Avrupa'da üretilen arabaların içindeki teller bizim. Çünkü verdiğimiz firmalar Avrupa'nın devlerine veriyoruz. Onların hepsi ya B M W'ye gidiyor, ya Mercedes'e gidiyor, ya Audi'ye gidiyor. Zaten onlar veriyor. Tofaş'ınki de, Ford'unki de, Renault'unki de dahil üretilen şeylerden. Şu anda otomotivin kullandığı, hele şimdi elektrikli araçlarda bu daha da arttı biliyorsunuz. Daha önceden yirmi yirmi bir kiloydu arabalardaki bakırın ihtiyacı. Şu anda minimumda yetmiş beş kilo. Otomasyonu yüksek olanlarda yüz altmış kiloya kadar çıkıyor. Devamlı Bulgaristan'da da kapasiteyi büyütüyoruz, Amerika'da da büyütüyoruz, Türkiye'de büyütüyoruz nihai ürünlerde. Onlara vereceğimiz ürünlerde mesela rüzgar enerjisi veya güneş enerjisi, onların kablolarında özel şeyler var, özellikleri var. Mesela güneş panellerinde kullanılan üzeri kalay kaplı ince yası teller var. Biz bunu aşağı yukarı on beş seneden beri biz veriyoruz. Biz her şeyimizi bütün ülkenin geleceğine, bizim kendi önümüzdeki sanayinin geleceğine göre planlıyoruz. Çünkü bizim mantığımız geçmişi düşünmek değil, geleceği planlamak. İş hayatında başarılı olabilmek için mutlak surette siz geçmişe dayalı kalmayacaksınız. Geleceği düşünerekten plan ve proje yapacaksınız ve onun takipçisi olacaksınız. Ve bir de tabii süreklilik. Yani bu olayın sürekliliği lazım. Yani mutlak surette sizin yaptığınız şeyi sürekli bir halde onun doğurduğu yeni bir ihtiyaç varsa onu da yapmanız lazım. Yeni bir şey daha istiyorsa onu da yapmanız lazım. Bu sürekliliği sağlamazsanız koparsınız. Kopmadan gideceksiniz. Daha yeni şeylere de gireceğiz. Türkiye'nin ne açığı varsa bu konuda her türlü bakır ve alaşımlarla ilgili Sarkuysan her şeyi yapacağız. Allah bana ömür verse. NASA'ya Amerika'dan veriyoruz. Amerika'da şimdi kurduk bir tane kontün döküm tesisi. Orada oksijensiz bakır üretimi var şimdi. Ama o zamana kadar buradan gönderiyorduk, onlar çekip veriyorlardı. Oksijen bakırın özelliği şu. Bunun iletkenliği sıfır virgül beş daha yüksek. Bu yeri geldiği zaman cerinden, yeri geldiği zaman iletkenliğinden o sıfır virgül beş iletkenlik çok büyük işe yarıyor. Bakıra tek alternatif metal iletkenlikte ve ısıda gümüştür. Onun dışında hiçbir metal bakırdan yarışamaz. Gümüşün yıllık üretimi yetmiş bin ton, bakırın üretimi yirmi altı milyon ton. Alüminyumun iletkenliği bakıra göre yüzde altmış üç. Elektrik iletkenliği. Bak biri altmış üç, biri yüz. Alüminyumu muayyen bir süre sonra paramparça oluyor. Küp gibi dağılıp gidiyor. Çünkü alüminyum çürük bir madendir. Çürük bir metaldir. Yarı alkali. Halbuki bakır yarı necip metal. Yani saf metal. Bir bakır kaşığı göm toprağa, bir de yanına alüminyum kaşığı göm. Alüminyum kaşığı beş sene sonra aç, orada hiçbir şey yoktur. Bakırı aynı koyduğun gibi bulursun.
Biz aşağı yukarı seksene yakın ülkeye ihracat yapıyoruz. Yıllık ihracatımız Londra Metal Borsası'nın fiyatına göre altı yüz elliye sekiz yüz milyon dolar arası değişir. En çok kullanan bizim ürünü kablo sektörü. Bunun içerisine otomotivi de giriyor, üniversite de giriyor. Trafo sektörü, trafo motor, motor ve trafo üretimi, diğer aksesuarlar. Yani çok değişik yerlerde kullanılıyor. Mesela uçak sanayinde kullanılıyor. Çünkü uçak sanayindeki kabloların içindeki bakır nikel kaplıdır. Şu andaki yeni gençlik hemen usanıyor. Geliyor, bir sene çalışıyor. Ya işte diyor ki ücretinde bir kendine göre kusur görüyor. Ya mevkiinde. Bir kere kesinlikle bir iş yerine girdiğin zaman ben burada devam edeceğim, sürekli kalacağım diye gireceksin. Mevki alınmaz, verilir. Ücrette de hiçbir zaman yani hiç söylemene gerek yok. Zaten sen başarılıysan özellikle özel sektörde hem mevkinin sahibi olursun hem ücretin sahibi. Maziyi unutacaksın. Geleceğe bakacaksın. Geleceği planlayacaksın. Ama güncel hayatında da eğer mazide kazandığın bir tecrübe o günkü yaşantında sana şey yapıyorsa, çağrı yapıyorsa ondan istifade edeceksin. Ama ben zamanında ah vah keşke işte bilmem şu bölüme gitseydim. Ah vah vah keşke bilmem şuraya demeyeceksin. Bunu çok diyor şimdiki gençlik. Biz bunu hiç demedik. Biz girdik, dedik ki bir de tabii çok çalışkan olmak lazım. Yılmadan çalışmak lazım. Öyle gençler var. Ben biliyorum ki çevremde var onuza. Biraz ay öldüm ben bugün ya ne öleceksin kardeşim bize ölmüyoruz bak şimdi şu yaştayız hala sabahın dokuzunda geliyoruz akşamın altısında çıkıp gidiyoruz. İnsan çalışmakla ölmüyor. Çalışmakla daha çok bileniyor ve şevk geliyor. Çalıştıkça başarılı oluyorsun. Ben de yani öyle çok zengin bir ailenin çocuğu değildim. Okumuş bir ailenin çocuğu da değildim. Bak her mevkiye geldim. Yani Tanrı bana yardım etti. Yardım etti derken de çalıştığım için yardım etti. Çok çalıştım. Gece gündüz çalıştım. Enrabak'ta yemin söylüyorum yani günlerce masanın üstünde uyudum. Burada üç ay yattım kalktım. Bütün proseslerin hepsinin işletme almasını buradaki acemi elemanlardan aldım. Çocukluğumda da çok çalıştım. Bağda, zeytinde, inşaatta çalıştım. Onların bana o kadar çok faydası oldu ki. Şimdi mesela el ve gülbebe büyütüyorlar çocukları. Her şeye sapan taşı gibi attılar. Çalıştım. Çok çalıştım ama onlardan ders çıkardım. Nasıl ders çıkardım? Çalışmanın yani çalışan insanın ne kadar yorulduğunu anladım.